Merhaba değerli izleyicilerim. Yine Ankebut suresinin 10. ayetindeyiz bu akşam. Sohbetimiz oradan olacak. Ayeti bir mana veriyorum ve açılımını yapacağız. Ve minen nâsi, insanlardan bazıları vardır diyor Allahu Teala. Men yekulu amennâ billah. Allah'a inandım der diyenler vardır. İnsanların bazıları böyle söyler. Fe idâ udiye fillahi, Allah hakkında bir eziyete uğradığı zaman ceale fitneten nâsi, insanların efendim baskısını veya işkencesini ke'adabillah, Allah'ın azabı gibi görürler. İnsanların yaptığı zulmü Allah'ın zulmü olarak görürler. Ve le in ca'e nesrun min rabbike, senin Rabbinden bir yardım gelince size, peygamberimize diyor, le yekulunne inna kunna ma'akum, diyecekler ki biz sizinle beraberiz. Eveleysallahu bi'aleme bima fi suduril alemin. Eveleysallahu, Allah değil midir? Bi'aleme, en iyi bilen değil midir? Bima fi suduril alemin. İnsanların gönüllerindeki, sinelerindekini en iyi bilen Allah değil midir? Yani onların konuşuğunun doğruluğunu, yanlışlığını, yalan mı söylüyorlar, doğru mu söylüyorlar, bunları ben biliyorum. Ve le ya'lemennallahu ellezine amenu. Elbette ki Allah iman edenleri ortaya koyacak. Elbette bilecektir, ortaya koyacaktır. Ve le ya'lemennel münafıkîn. Münafıkların da durumunu ortaya koyacaktır. Bilecektir yani, elbette Allah bilmektedir. Şimdi bu ayetleri Allahu Teala münafık psikolojisiyle münafık davranışını anlatıyor bize. Kimdir münafık? Münafık nefaka kelimesinden gelir. Daha evvel anlatmış olmam lazım size ama bayağı seneler evvel olabilir. Seneler seneler olabilir. Yani 10. cüzde, şimdi 20. cüzü işliyoruz. 10. cüzde kaç sene evvel oradaydık? 4 sene evvel olabilir. Şimdi nefaka kelimesi aslında tünel demektir. İki ucu açık olan tünel. Yerin altında yeraltı fareleri, tarla faresi biliyorsunuz, tünel açar. O tünelden efendim sebzelerin köklerini yer ve sebze kurur. Bizim vardır mesela yaylamızda şimdi vardır. Böyle tarla faresi girer o tünelden şeyi yer. Fasulyenin kökünü yediği zaman fasulye solar, kurur. İş biter yani, öldürür onu yani. Yani kökü yer, tarla. Şimdi onu nereden gidersen git o delikleri bellidir ama sen bir delikten gidersen öteki delikten çıkıp gider. Münafık. Münafık insan böyledir. Bir milletin siyasetinin, efendim kültürünün altında tünel açar bu adamlar. O siyasetin ve o kültürün köklerini kurutur bu adamlar. Aynen tarla faresi gibi. Bakın ne anlatıyorum size, çok ciddi bir konu, çok önemli bir misal verdim size. Dünya münafıkları var. Uluslararası münafıklar var. Bir de ulusal münafıklar var yani. Bir de mahalli münafıklar var yani. Küçük münafıklar, büyük münafıklar, büyüğün büyüğü münafıkları var yani. Dünya siyasetinin köklerini kurutur bu adamlar. Münafık adamlar. Bunlar dünya tarihinde efendim çok kötü işler yapmışlardır bu münafık insanlar. Aslında tabii bunun tam anlamı ne manasını verecek? Çifte standart oynayan adamlar. Bazı münafıklar var, büyük münafıklar, büyük tarla fareleri yani. Efendim büyüktür yani kendisi, büyük iş yapar.
Büyük kökleri kurutur. Şimdi bir milletin hainleri, ihanet edenleri işte bu tarla faresidir. Çıkarlar halkın huzurunda kendilerinin halktan olduğunu söylerler efendim. Arkadan memlekete ihanet eder ve memleketin siyasetinin, efendim kültürünün köklerini keser. Bu çifte standarttır. Bunlar mesela Bakara suresinde bunlar anlatılır. Bu Bakara suresinin ilk ayetlerinde ben şimdi size oradan bir anekdot anlatayım. Oradan size vereyim. Bakın burada ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billah. Aynen buradaki ayetteki gibi. Bazı insanlar vardır. Allah'a inandık derler ve yevmil ve bil yevmil ahir, ahirete inandık derler ve mâ hum bimü'minin. Halbuki inanmadılar. İnanmadığı halde inandım der. Yani kalbi ayrı, dili ayrı. İşte çifte standart budur. Yani diliyle söyler, kalbinde olmayanı. Kalben inanmıyor diyor Allahu Teala ama dilden inandım diyor. Müslümanlarla yan yana geldiği zaman aa inandım, en iyi Müslüman olarak gözükür. Fakat aslen kalben inanmamıştır diyor Allahu Teala. Bunu biz anlamayız tabii. Bunu niye anlatıyor Allahu Teala? Böyle insanlar var. Bunlara aldanmayın demek istiyor. Yuhadi'ûn Allâhe vellezîne âmenû. Allah'ı ve iman edenleri kandırmak isterler. Evet. Aldatmak isterler. Bakın Allah'ı bile aldatmak ister, kandırmak ister. <laughs> Çok ilginç bir şey yani. Efendim, ve ma yahdaune illa enfusehum ve ma yeşurun. Allah diyor ki, halbuki ne beni ne müminleri aldatabilirler. Kendilerini aldatıyorlar da farkında değiller. Münafık adam başkasını aldatıyor diye zanneder ama aslında kendini aldatıyor, farkında olmayan adamdır yani. Fî kulûbihim meralun. Onların gönlünde hastalık var. Baba bak, çifte standart oynamak gönül hastalığıdır. Şimdi kalp hasta olur ya, biyolojik kalp. Efendim hastalanır. Çeşitli şekilde hastalanır yani. Damarları tıkanır, efendim kendi kalbin kendi kasları bozulur, efendim kulakçıkları çalışmaz hale gelir falan falan falan.
Yani biyolojik kalp hastalığı var. Ha bunların da manevi gönül, manevi kalp hastalığı vardır diyor Allahu Teala. Bunlar gönül hastasıdır. Anlıyor musun? Bak Allah anlatıyor. Bunların psikolojisini anlatıyor. Efendim fezadehumullahu merala. Allah onların hastalığını artırır. Yani bu kalp hastalıkları, manevi, psikolojik kalp hastalıklarını tedavi etmek istemezlerse Allah onların hastalığını artırır. Ve lehum azabun elimun bima kanu yeksibun. Yalan konuştukları için, çifte standart oynadıklarından dolayı yalan konuşurlar. O nedenle ben onlara azabı elimi tattıracağım. Ama bu dünyada, ama ahirette. Bak, onlara şöyle denilse ne derler şimdi onlara anlatıyor. Ve idâ gîle lehum, onlara dendiği zaman la tufsidu fil ard, yeryüzünde fesat çıkarmayın. Yani bitireyim ayeti. Galu innema nahnu muslihun. Hayır, biz islahat yapıyoruz. Biz barış yapıyoruz. Ne fesat çıkarması, ne bozgunculuk yapması derler diyor Allahu Teala. Şimdi bu adamlar, şimdi onlara yeryüzünde, yeryüzünde, yeryüzünde derken bunun manası şu. Bütün dünyada, efendim ülkede, mahalde, nerede bulunuyorsa bu adamlar orada fesat çıkarırlar. Bulunduğu toplumun büyüklüğüne göre büyük münafık olur. <laughs> Şimdi mafyalar var ya, dünya çapında mafya var, bir ülke çapında mafya var, bir mahalli mafya var yani. Şimdi bunlar, bu münafıklar diyor Allah-u Teala, dünyada, ülkede, mahalde fesat çıkarırlar, bozgunculuk yaparlar, düzeni bozarlar. Dersiniz onlara, deseniz onlara çıkarmayın fesat, derler ki hayır hayır biz ıslahat yapıyoruz. Yani fesat çıkarmasını, bozgunculuğunu sana ıslahat olarak yutturmaya çalışır bu adamlar. Böyle münafıklar vardır diyor Allahu Teala. Bakın aynı anlat. Elo, dikkat edin diyor Allahu Teala Müslümanlara. İnnehum humul mufsidune velakin la yeşurun. Onlar kesinlikle fesat çıkarırlar, bozgunculuk yaparlar ama farkında değiller.
Ve izâ qîle lehum, onlara dendiği zaman münafıklara aminu, iman edin, kema amenen nas, diğer insanların iman etmesi gibi siz de Allah'a, ahirete iman edin dense galu derler enu'minu kema amene sufaha. Biz o beyinler gibi, beyinsizler gibi, o dar kafalılar gibi iman eder miyiz ya? Yani imanı dar kafalılık kabul ediyor. Sufaha dar kafalı demek. Sefih, beyinsiz, akılsız efendim demektir. Aslı, kelimenin aslı sufaha efendim dar kafalı demektir. Bu kelimeyi Hazreti Musa bile kullanmış. Bu sufaha kelimesini. Nerede kullanmış? Şimdi onu söyleyeyim size. Araf suresinde dedi ki, bakın kullandı burada. Şimdi Hazreti Musa ve ihtara Musa kavmehu seb'ine raculen limigatina. Yani 70 kişi seçmiş. Hazreti Musa Allah'ın ona şey ettiği, gösterdiği yere geldiler. Felemma ahadethumur recfetu, onları büyük bir sarsıntı yakaladı. Gâle Rabbi lev şi'te ehlektehum min qablu ve iyyâ etuhlikuna bima faale sufahâ'u minna dedi Hazreti Musa. Ya Rabbi, bizim aramızdaki bu beyinsizlerden dolayı bizi helak mı edeceksin? Beyinsiz dedi, sufaha. Ta o zaman kullandı. Ama bizim peygamberimize, bizim Kur'an-ı Kerim'de de Allah kullanıyor bunu. Başka yerde de kullanıyor bu kelimeyi. Ama sefih kelimesi dar kafalı demek. Beyinsiz demek. Tabi beyinsiz deyince biyolojik anlamda beyinsiz değil. Psikolojik anlamda akılsız yani anlamına geliyor ama en iyi manası dar kafalı demektir. Şimdi bu iman etmeyi bu münafıklar dar kafalılık kabul ederler. Anlıyor musun? Akılsızlık, beyinsizlik diye kabul ederler. Ela, dikkat edin. İnnehum humus sufahâ'u velâkin lâ ya'lemun. Dar kafalı olanlar onlardır. Beyinsizler olan onlardır diyor Allah Teala. O münafıklardır. Velâkin lâ ya'lemun, bilmiyorlar. Şimdi bakın ne olacak. Ve izâ legullezîne âmenû kâlû âmennâ. Bu münafık kişiler iman edenlerle karşı karşıya gelince Müslümanlarla derler ki iman ettik.
Ve izâ halev ilâ şeyâtinihim, kendi reisleriyle karşı karşıya kaldıkları zaman, baş başa kaldıkları zaman kendi reisleriyle galu derler inna ma'akum, biz sizinle beraberiz. Yani kendi münafıkların reisleri de var yani. Reis münafıklar. Onlarla karşı karşıya kaldıkları zaman biz sizinle beraberiz derler. İnnemâ nehnu mustehziun. Biz o iman edenlerle, o Müslümanlarla alay ediyoruz. Alay. Onlarla alay alıyoruz biz. Yok canım, biz iman eder miyiz? Şimdi böyle insanları görürsünüz. Yani benim çok açmama lüzum yok bu konuyu. Yani açmaya lüzum var mı? Tereciye tere mi satayım ben? Yani böyle insanları görürsünüz. Çıkar buradan geçer oraya, der ki oradaki adama yok canım biz onlarla alay ediyoruz ya, biz sizinle beraberiz. Oradan çıkar gider o birine. Onlara der ki biz yok sizinle beraberiz efendim filan. Böyle adamları görürsünüz. Her alanda, her sahada. Daha ileri gitmeme lüzum var mı? Şimdi bak, Allah da şimdi hükmünü veriyor. Allahu yestehzi'u bihim. Allah onlarla alay eder ve yemudduhum fi tuğyanihim ya'mehun. Onların azgınlıklarında onları efendim uzun süre bırakıverir. Yani Allah onlarla alay ediyor ve taşkınlıkları içinde şaşkınca dolaşmalarına süre tanıyor. Allah onlara muhlet veriyor. Yani o azgınlıklarına, taşkınlıklarına devam etsinler diye. Şimdi tabi bu münafığı burada anlatıyor uzun uzadıya konuyu. Ben burada kesiyorum. Şeye dönüyorum. Kendi ayetime dönüyorum. Şimdi burada diyor ki buradaki farkı şu. Bu adamlar bir eziyet gördükleri zaman Allah uğruna, yani Allah uğruna mücadele, Allah uğruna savaşma konusunda bir eziyet gördükleri zaman da o eziyeti insanlardan eziyet gördükleri zaman da o eziyeti Allah'ın azabı gibi görürler. Halbuki o eziyeti veren insanlar. İnsanların yaptığını Allah'ın yaptığı gibi değerlendirme yapıyor bu insanlar. İsterseniz onu bir okuyayım size. Fakat Allah uğrunda eziyete uğrayınca insanların işkencelerini Allah'ın azabı gibi sayarlar.
Şimdi böyle böyle insanlar vardır. Yani derler ki işte Allah bu azabı bize verdi. Halbuki o yanlışı, o kötüyü insanın kendisi yapmış, kendisi oluşturmuş, meydana koymuş. O insanın yaptığı pisliği Allah'a mal ediyor. Şimdi böyle gençler var. Onun için deist oluyorlar. Yani bu telefonlar bize geliyor. Ben onun için Allah niçin kötülüğü engellemiyor diye 600 sayfalık bir kitap yazdım. Bu soru çok sorulduğu için efendim. Yani Firavun'un yaptığını nasıl Allah yaptı diye sayacaksın. Ha? Veya bir toplumda herhangi biri, herhangi bir mahalde, herhangi bir mafya efendim bir kötülük yaptı. Efendim kadını öldürdü diyelim. Bu adamı bu adam vurdu. Öldürdü. Kadını öldürdü. Öldür işte, görüyorsunuz. Sen diyebilir misin ki bu işkence, bu eziyet, bu kötülük ilahi kaynaklıdır? İşte bu münafıklar bunu böyle görürler. Yani insan kaynaklı olan kötülüğü Allah'ın kaynağına verirler. Bunun böyle yapılacağı için direktman Allahu Teala 79. ayetinde Nisa suresinin doğrudan peygambere hitap ediyor. Bakın nasıl hitap ediyor. Ben hem okuyayım hem gidelim. Ve ma asabeke min hasenetin feminallah ve ma asabeke min seyyiyetin femin nefsik. Ma asabeke, ya Muhammed, burada doğrudan doğruya peygambere hitap ediyor. Sana isabet eden min hasenetin, güzellikten, iyiden ne varsa feminallah, o bendendir. Ben iyinin arkasındayım, iyinin kaynağındayım diyor Allahu Teala. Onu ben üretirim. Ve ma asabeke, sana isabet eden min seyyiyetin, kötülükten ne varsa femin nefsik, bu kendindendir. Buyurun. İşte bu. Temel kanunu koymuş. Yani bunu buradan alıp buraya getireceğiz. Yani ben ilim adamlığım, sözüm ona ilim adamlıysan yani bunu yapacaksın. İşte bakın, Ve erselnâke linnâsi rasûlâ. Ben seni insanlara peygamber olarak gönderdim. Ve kefâ billahi şehida. Allah şahit olarak yeterlidir dedi. Bu ayet 79, doğru 79. Allah anneme rahmet eylesin. Şimdi demek ki bu münafık iyinin kaynağı ile kötünün kaynağını karıştırıyor. Yani kötüyle kötünün kaynağını Allah'a görüyor. Yapılan pislikleri, kötülüklere, işkencelere, işkenceler kaynağında Allah'ı görüyor. Peki Allah niye mani olmuyor? Yani bugün görüyorsunuz Gazze'de çocuklar ölüyor. Binlerce çocuk öldü. Allah niye mani olmuyor? Bu sorular bize çok soruluyor. İşte onun için bir kitap yazdım. Allah mani oluyor. Kitabın bir bölümü 300 sayfası kötünün kaynağında kim vardır anlattım. 300 sayfa. 300 sayfasında da Allah kötüyü nasıl engelliyor? Yazdım. Bunun bir tanesini söyleyeyim size. Yani kötüyü neyle engelliyor Allah? İnsana akıl vermekle, akıl, akıl. Akıl kötüyü engellemeli. Akıl özgür kalırsa aklın önüne kötülük dayanamaz. Biz aklımızı kullanmıyoruz. Olay bu. Akıl pislikleri engelleyecek ama nefsimiz akılla bizim aramıza giriyor. Nefis. Aklı kullanmıyoruz. Özgür bırakmıyoruz ki akıl yapacağını yapabilsin. Yani bir numarada bunu koymuş Allah. Engellemeyi. Kötüyü engellemeyi. Efendim orada tabii yazdım 200 sayfa, 250 sayfa falan civarında. Şimdi bu Yüce Allah, ben size münafığı anlattım. Münafık anlatıldı mı? Yok, buna bir kitap yazdım. 300 sayfalık bir kitap yazdım. Münafık diye bir ismi de Münafık. Kitabın ismi Münafık. Evet. 300 sayfa yazdım burada. Burada ben size kısa bir özet yaptım Bakara suresinden. Allahu Teala diyor ki: "Ve le ya'lemennallahu ellezine amenu." İman edenleri ortaya koyacağım. Belli edeceğim. Ortaya çıkaracağım. Ve le ya'lemennel münafıkın. Elbette ben münafıkları bileceğim, biliyorum. Ortaya koyacağım.
Kim münafıktır? Kim Müslümandır? Bunları ortaya koyacağım diyor Allah-u Teala. Şimdi değerli kardeşlerim, biz 10-11. Ayeti Ankebut suresinin bitirmiş olduk. Böylece ben sizlere siz siz olun, münafıklık alametlerini kendinizde bulundurmayın. Yüce Rabbim bizi münafıklardan uzak eylesin. Amin. Efendim, iyi akşamlar.